Herkese merhabalar arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yine yepyeni bir video ile sizlerleyim videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı yorum yazmayı unutmayın şimdi ise geçelim videomuza Türkiye en güzel sevilen oyuncusu Nisil Bugün harika fotolarını sizler için videomu da düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.